Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Yıldız Pet Shop minişlerim ve eşyaları ile ilgili bir video tasarladım. Hadi başlayalım. İlk önce köpek minişlerimden başlıyorum. Köpek miniş. Köpek miniş. En çok köpek minişim var. Ay. Köpek miniş. Köpek miniş. Köpek miniş ve kardeşi olan bir tane daha köpek miniş. Şimdi küçük e, küçük minişlere geçelim. Tavşan miniş. E, küçük köpek miniş. Ayı miniş. Tilki miniş. Köpek miniş. Parıltısını bile tam etmemişler. Sıra peri minişlerimizde. Peri miniş. Bakın böyle pembe kanatları olan bir domuzcuk miniş gibi. Kardeşi Karamella miniş. Lollipop adını ben koydum. Ee, Tinkerbell ve Maviş. Sıra normal minişlerimize geldi. Kuğu miniş. Maymun miniş. Ups. Karınca yiyen miniş. Balık miniş. Tavus kuşu miniş. Tilki miniş. Yarasa miniş. Fil miniş ve çekirge miniş. Diğerlerine geçelim. İki önemli miniş. İnek miniş ve at miniş. Evet arkadaşlar. Şimdi şey şu miniş eşyalarına geldik. Evet. Böyle mandallık sepetimiz. Kedi oyuncağımız. Küçük bir hayvan oyuncak, tavşan oyuncak. Bir şapka. Ayakkabı. Tabak ve böyle okul çantası. Bir tane ayakkabı, bir tane şu kedinin kardeşi. Şöyle ben size pastasını bile ihmal etmediğimiz minişler pasta yapımında yaptığım pastam.
Karpuzluk. Kalem açacağının şeyi. Bilgisayar. Ee, tabak. Ve bir tane dolap. Bir tabak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar çekebildik. Videomuza abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar atmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Öptüm. Bye. Bir dahaki videolarımızı siz bekliyoruz.